Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Geometry Dash Lite oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, oyunun ismi doğru herhalde, bilmiyorum. Hadi başlayalım. Bu çok basit bir oyun arkadaşlar bu arada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başladık zaten. Çok basit bir oyun. Yani sadece zıplıyorsun abi. Bunun neresi zor? Çok basit lan. Ciddiyim bu arada. Ya bu eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Boş bir zamanında oynanacak bir oyun değil ciddi. Sıkıcı. Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır. Bu kadar. Tamamdır. İlk defa buraya kadar hızlı geldiğimi gördüm ya. Normalde en az 50 tane ölüm olacak ki ben buraya geleyim baba. Ya senin ananı ya. Of. Ya şu reklamı geç. Senin ben kaynanandan başlayacağım şimdi, devam ya. Hadi devam. Devam ki. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa... Lan senin ananı şimdi ha. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın, oynarım. Korku vesaire her şey. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Tamamdır. Yine geleceğiz herhalde oraya. La burnum kaşınıyor, dur. Ya görüyorsunuz, basit bir oyun. Yani ilk başta ölen herhalde geri zekalıdır o ilk yerde. Ölen geri zekalıdır ha, burada da söylüyorum. Hiç ölmem yani. Basit bir oyun. Ama burada çok korkuyorum işte. Ananı dur lan dur. Lan dur. Oh, burayı da atlattık. Ya ben bunu telefona yüklemiştim, o kadar basit oynayamadım. Tabletten oynuyorum. Oynuyorum herhalde, ondan böyle basit. Lan senin ananı şimdi ha. Abi bitireceğimize yakın ölüyorum ya. Çok kötü bir duygu. Düşünsene tam bitirecekken ölüyorsun ya. Az kalmış daha yani. Lan senin ananı şimdi ha. Ya abi ben şimdi geri zekalı mıyım? Şaka yaptım bu arada. Ya senin şimdi... Bu arada bura çok zor yani. Onun için yani kolay yani. Zor denilmez. Ama ben geri zekalı değilim. Çok iyi gidiyorum. Oh! Ya abicim bu nedir ya? Sadece zıplıyorsun abi. Ben böyle bir basit oyun görmedim ya. Ya sıkıcı oyun, yemin ederim basit olunca sıkıcı oluyor.
Hayır. Hayır. Heh. Vay. Çok iyi gidiyorum. Sanki 10 senedir oynuyormuşum gibi oynuyorum ha şu an. Daha yeni oynuyorum bu arada. Ya senin işte burada hata yapıyorum işte. Burası çok tehlikeli işte. Çok şaşırtıyor insanı. Orada zıplarsam <coughs> of, grip olmuşum ya. En sevmediğimiz hasta. Ya senin ananı şimdi ya. Lan senin ananı şimdi bak. Jojo yapma bunu. Çok sinirlendim. Yani konsantre olamıyorum. Yani insanın tableti iPad'de olunca oynayamıyor. Şaka yaptım lan. iPad ne alaka var? Tamam, bu ciddiyim, bu sefer bitireceğim. Artık diğer bölüme geçmemiz lazım. Hadi az kaldı. Yeah. Hadi inşallah bu sefer de şaşırmam. Bas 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 bas. Tamam. Ya senin ananı sikeyim ya. Of. Abi tam da başarmışken yapma bunu bana be bro. Senin ananı ya. Ya siktir git. Ya 16 kez ölmüşüm. Ya büyük bir seri yaptık. Ah, hasta olmuşum lan, yanlış anlamayın. Wow. Ama ciddi telefonda oynarken ilk başta ilk 50 kere ölüyordum, sonra böyle buralara kadar geliyordum. Tam ilk başa kadar yapamayan da gerizekalı değildir ama yani. Ya ben ilk başta da yapamayan gerizekalı değildir dedim. Onun için gerizekalı değilim. Hadi. Abi şu para ne işe yarıyor? Bize biz o para... Abi vallahi kafayı yiyeceğim. Ya senin ananı ya. Üf, yeter artık. Çıldıracağım.
Bu video en az 1000 izlenmezse sileceğim gerçekten ya. Bir saattirle uğraşıyorum bu video için. Ya. Çok basit ya. Abi video bitecek bu arada. Biz daha birinci bölümü geçemedik. Abi şimdi bilgisayar olacaktı var ya. Eğer zaten YouTube'u geliştirirsek bilgisayarı almayı düşünüyorum gençler. Ama ilk öncelikle yani 23 abonede bilgisayar alınca ya senin kayınvalideni şimdi gireceğim çıkacağım, yapma işte bunu ya bana. Ben bir daha bu oyunu oynam. Stres yok, stres yok. Hadi devam. Stres yok, devam. Devam ki. Yani 23 abonede bilgisayar alıp video çekersem param boşuna gitmiş olur. Ama tabii böyle bir 5000 abone. Benim hayalim 5000 abone olup böyle videolarımın her zaman 1000 izlenmesi. O zaman işte bilgisayar alacağım. Abi bu şarkı niye çalıyor ya? Hayır, hayır. Al bunu baba, ver bunu baba. Günlük helvalar. Evet, devam. Of, stres yok, stres yok. Devam, devam. Ya stres yok. Ya senin ananı şimdi. Ay stres yok, stres yok. Hayır. Çok sinirlendim ama ben şu yok sinirlenmedim. Oh. Çikolata. Ne alaka oğlum şimdi çikolata? Hadi la geliyorum. Abi şu uçan yer yani uzay uçakla uçtu, helikopter mi füze mi bu ne? Helikoptere benzemiyor. Füzeye, uçağa hiç benzemiyor. İşte götüme benzeyebilir ama bak şimdi orada nasıl ölüyorum ben? Şimdi ben bunu ya nasıl yapamıyorum ben bu oyunu ya? Sıçacağım şimdi ben böyle oyuna. Yükledim güneş mi? Stres yok, stres yok. <laughs> Senin ananı sikeyim. Ya ne küfür ya. Valla ben küfür etmedim. Ay vallahi diyorum çarpıla. Neyse stres yok, devam. 800 kere ölüm yaptım ama bu nedir ya? <laughs> Tarihe geçiş.
Ay. Ya çok basit bir oyun ya. Hadi bakalım. Kimse beni yenemez oğlum. Devam ki. Aa, yine geldik. İnşallah burada da füzeyle neydi lan bu ya? Ben bilmiyorum bu ne. UFO mu ne? İnşallah bu sefer de çarpmam. Dikkatliyiz. Dikkatliyiz. Hayır. Tamamdır. Al bunu baba, ver bunu baba. Günlük halvalar. Devam devam devam. Devam ki. Abi çok basit diye ben size yalan mı söyledim şimdi? <sighs> Stres yok senin onun yok yok küfür yok. Senin cidden bu sefer ananı şimdi ha bak. Onlar arkadan avlar ama devam devam. Ama bak şu an strese girdim ya. <laughs> Ya. Devam devam, stres yok. Abi 33 kere ölüm nedir ya? Abo. Çok iyi, devam. Al bunu baba, ver bunu baba, günlük helvalar. Neyse devam devam, boş konuşmaya gerek yok da devam. İşte yine geldik UFO'nun olduğu yere. Burası aslında basit de benim mallığım tuttu, orada öldüm. Yani burada ölen ciddi maldır ama bak oynayanlara sesleniyorum. Mal mısınız amına burada ölüyorsunuz? <sighs> Stres yok, devam devam. Ah, oha. Ya siktir git amına koyayım. Ananı sikeyim. Kim küfür etti oğlum, etmeyin lan şu küfrü. <laughs> Ya bak yapma artık, yapma yapma, 37 ölüm. <laughs> Bak. Çok strese girdim ama bak şu an tableti kırma şansım var. Bak bu son olsun, bitirelim videoyu, kapatalım. 11 dakika 50 saniye. Neyse konuşmadan yapacağım şimdi ben bunu. Susacağım ve nasıl yapıyoruz görelim. Dın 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 dın. Ay. Yok yok yok, hiç meraklı değilim ölmeye. Yeah. Tamam bitti artık, konuşabilirim. Zaten konuşuyorum sabahtan beridir. Haydi bakalım Yasin. Lan işte senin ananı bu sefer ciddiyim bak. Ananı sikeyim. Ya. Ya şimdi dur.
Stres yok. Ciddiyim, bu sefer stres yapmayacağım. Devam devam, çok iyi ilerliyorum. Ya. Ya senin ananı ya. Yeter amına koyayım. Yeter, ananı sikeceğim ha. Bak hala öyle bak. <laughs> Bak yapma yapma. Bak çocuğu bak, çocuğu geliyor ama ha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tamam, basitleşmiş artık ya. Bu oyun çok basit abi ya. Bok basit. Tabii benim gibi geri zekalar yapamayabilir ama yapın ama siz yani, bebek oyunu, ciddiyim. Yeah, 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 yes. Yine UFO'nun olduğu yere geldik. Yine sinirimizi bozacak biraz ama. Yo yo, hiç meraklı değildim. Al bunu baba ben. Ananı sikeyim. Oo, fake attım lan bildiğin duvara. Abi kasıyor ama şu an bak sinirlerim bozuluyor. Yes Michael Jordan. Ya senin ananı sikeceğim ama ya. Çocuğu bak. Ya siktir git ya. Neyse ben oynamıyorum ama siktirin gidin. Neyse arkadaşlar bakın şuraya gelmeye çalışıyorum bakın. Gelin bunu yapalım. Bu çok basit. Bu ne amına? Oğlum bu ne? Bir dakika. Yani şimdi ben ananı sikim, ben bunu hiç oynamayacağım. Neyse arkadaşlar görüşürüz diyeyim. Abi abone olmayan annesi öyle. Şaka yaptım lan, ağlamayın la, 5 yaşındaki çocuk gelmiş burada ağlıyor. Neyse gençler görüşürüz, bay bay. Bunun part 2'si gelebilir ama ben böyle oyun anasını. Neyse görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu videoyu bir saattir uğraşıyorum. Şöyle bir anda sinirim bozuluyor ve tableti vurmak zorunda kalıyorum ama şu an stresli değilim yani. Hadi görüşürüz, bay bay. İstediğiniz bir video varsa yoruma yazın. Hadi. Durun, küfür çekeceğim. Hadi şimdi siktirin gidin.